Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ve şunların sesini bir kısayım. Tamam. Şimdi P U B G oynuyoruz sizlerle birlikte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lahmacun, Ermiş Gofret. Gözümü, evet. Adımı öyle koymuşlar. Benim adım Ermiş Gofret değil aslında. Benim adım aslında Atakan. Hmm. Gatka'ya ineceğim. İnşallah inebilirsem. Gatka'ya inmeyeceğim ya da. Da ev gitti. Hmm, iniyoruz. Bakalım ne lootları çıkacak. İnşallah güzel lootlar çıkar. Al. Bunlara gerek yok silah. Tamam. Bir tane katana çıktı. Katanayı kullanmayayım. Boş boş kullanacağım. Hiçbir şey kullanmayacağım. Katana çıktı şansıma, çok mutluyum. Birisi var zaten. Tamam, herkes var bu. Tabii ya. Pompalı çıktı ya.
Pompalı kötü oldum ya. Of. Pompalıyı atacağım dur. Ama güzel silah çıkmaz. İnşallah güzel silah çıkar. Hadi ya silah. Silah yok ya. El bombası da çıktı silah. Dur çantadan şunu atalım. İkinci silah bakalım neymiş. Bu da güzel silah yok. Abi adam akıllı silah yok ya. İnşallah bulacağımdır. Araba yok mu hiç burada ya? Bak birisi var. Bak gidiyor. Sıkıyoruz bu çocuğu.
<laughs>